Musunuz?
Muhteşem Süleyman'ı oynayan Halit Ergenç program sonrasında dizi oyuncularının çocuklara yardım için anlamlı bir projeye imza attığını söyledi.
Korunmaya Muhtaç Çocuklar e, Vakfı, Koruncuk e, diyoruz bunlara. Gerçekten çok iyi bir oluşum. Bir Bolluca'da bir çocuk köyü var. Burada e, sıfır yaşından itibaren çocukları alıp e, o bölgedeki sos, e, okullarda, devlet okullarında eğitip onları top, toplumdan yalıtmadan e, tam tersine e, bir sosyal ortam içerisinde eğitimli, tecrübeli anneler eşliğinde, onların anneleri olarak bütün ihtiyaçları anneleri tarafından karşılanıyor. Altışar, yedişer kişilik gruplar halinde kardeşler olarak büyütüp e, ta ki meslek kazanana kadar destek olan bir vakıf bu. Ve iyi bir model, iyi bir örnek. E, biz de Muhteşem Yüzyıl dizisinde çalışan bütün arkadaşlarımız, artı tabii e, yapımcımız Timur Savcı önderliğinde bütün dizi sponsorlara dahil olmak üzere buna destek veriyoruz ve dizi devam ettiği sürece de devam edeceğiz buna.
Hatice Sultan.